Esselamu aleyküm kıymetli gönül dostum. Hoş geldin, sefalar getirdin. Bu mütevazı sohbet meclisimize kalbinle ve ruhunla katıldığın için Rabbime şükrediyorum. Bugün seninle öyle bir sırrı paylaşacağız ki, belki de yıllardır bacaklarında hissettiğin o yorgunluğun, dizlerindeki o sızının sebebini ve şifasını bulacaksın. Büyük Hekim İbn Sina'nın asırlar ötesinden uzanan hikmetli eli bugün senin de omzuna dokunacak. Hiç tefekkür ettin mi? Nasıl oluyor da bazı insanlar ömrün son basamağında 90 yılı geride bırakmışken bile sanki zamana meydan okurcasına dimdik ayakta durabiliyor? Merdivenleri bir gencin çevikliğiyle çıkabiliyor. Bastona değil, kendi sarsılmaz iradesine yaslanarak yürüyebiliyor. Bu yalnızca şansın bir oyunu değil aziz misafirim. Bu hayatı hikmetle yaşayanların, bedenini Rabbinin koyduğu ilahi ölçüyle koruyanların büyük sırrıdır. Çünkü insanı ayakta tutan yalnızca kaslarının gücü değildir. Onu asıl ayakta tutan ruhunun da diri ve dik duruşudur. Zira bacaklar güçten düştüğünde yalnızca hareket yavaşlamaz, aslında hürriyet yavaşlar. Yalnız adımlar sarsılmaz, hayata dair kararlar da sarsılmaya başlar. Ve dinle, sana bir müjdem var. Bu sohbetin sonunda öyle bir dua edeceğiz ki, yalnızca kendimiz için değil, beli bükülmüş annelerimiz, adımları yavaşlamış babalarımız ve ümmeti Muhammed'in şifa bekleyen her bir ferdi için Rabbimizin kapısını çalacağız. O duaya gözyaşlarıyla amin diyebilmek ve o manevi halkaya dahil olabilmek için ne olur bu şifa sohbetinde benimle kal. Şimdi müsaadenle kalbini ve ruhunu dinlendirecek bu hikmet deryasına dalalım. İbn Sina asırlar ötesinden şöyle fısıldar. Bedenin diriliği, ruhun sükûnu ve gıdanın istikametiyle devam eder. Çünkü zayıflayan bir bacak yalnızca kemiğin ve etin değil, insanın hayata tutunuş dalının da inceldiğini gösterir. Fakat müjde şudur ki, bu çözülmeyi durdurmak mümkündür. Ve bu şifanın yolu ne sentetik haplarda ne de geçici tedavilerde saklıdır.
Bu yol, Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzü sofrasına serdiği nimetlerde, toprağın bağrından çıkan şifanın ta kendisinde gizlidir. Birinci hikmet, D vitamini, yani kemiğin ışığı ve ruhun dik duruşu. İbn Sina der ki, bedenin her şikayeti, aklın gafletine karşı bir ikazdır. İlk ikazımız D vitamini eksikliğidir. Bu vitamin yalnızca bir destekleyici değildir. O, kemiklerin yapı taşı olan kalsiyumun vücut tarafından özümsenmesinin başlıca anahtarıdır. Eksikliğinde yalnızca kemikler zayıflamaz. İnsanın hayata karşı duruşu da kırılır. Zayıflayan kaslarla hareket kısıtlanır ve dengenin bozulmasıyla düşme korkusu kalbe sirayet eder. Eğer akşam vakti bacaklarına sızılar iniyor, sebepsiz kramplar uykunu bozuyorsa, bedeninin bu sessiz feryatlarını işit ve bil ki her gün yalnızca bir kaşık balık yağı bu noksanlığı telafi eder. Bu küçük adım yıllar boyu sürecek bir dayanıklılığın kapısını aralar. Bedenin diriliği bazen bir kaşığa sığacak kadar yakındır. İkinci ve üçüncü hikmet, B12 ve C vitamini, yani sinirlerin mührü ve eklemlerin gençliği. Bacaklarındaki o sebepsiz uyuşma, o karıncalanma. İbn Sina'ya göre bu, hareketin kararsızlığının işaretidir. İşte B12 vitamini, sinirler için vazife verilmiş bir muhafızdır. Sabahları dizlerindeki o sızlama ise çoğu zaman ihmal edilen bir hakikatin fısıltısıdır. C vitamini eksikliği. Bu vitamin kolajen üretir. Kolajen nedir bilir misin? O bedenin gizli iskeletidir. Eksildiğinde beden gevşer. Arttığında insan dimdik yürür. İbn Sina'nın da buyurduğu gibi devamlılık hikmetin ruhudur. Bir gün çok, ertesi gün hiç değil. Az ama devamlı. Dördüncü hikmet, K2 vitamini, yani kalsiyumun yolu ve kemiklerin mührü. Sağlam bir temel olmadan hiçbir bina ayakta durmaz. Bedenimizin temeli kemiklerdir. Ve işte K2 vitamini bu temelin muhafızıdır. O kalsiyumu damarlarda ve eklemlerde birikip bedeni adeta taşa çevirmekten koruyan ilahi bir rehberdir.
Belki yıllardır kalsiyum alıyorsun ama K2 eksikse o kalsiyum asla gitmesi gereken yere ulaşmaz. Bu hikmetin kaynağı mı? Köy tereyağı ve sade yağda gizlidir. 5. ve 6. hikmet, magnezyum ve E vitamini. Yani kasların gevşemesi ve hayatın akışı. Geceleri baldırına giren o kramp. Uykunun en tatlı anında seni uyandıran o keskin ağrı. İşte bu, vücudun sana, bana magnezyum lazım diye yalvarışıdır. İbn Sina ne güzel özetler. Kasların gevşemesi, ruhun da gevşemesidir. Bedenin zincirleri çözüldükçe kalp de rahatlar. Bu huzurun en kolay yolu her gün bir avuç kabak çekirdeğidir. E vitamini ise hayatın akışıdır. İbn Sina'nın dediği gibi damarın selameti hayatın akışıdır. Akış bozulduğunda hayat da bozulur. Günde bir kaşık buğday özü yağı bu ilahi akışı yeniden canlandırır. Sahabelerin hayatı, yani bacakların gücü ve imanın gücü. Sahabeler radıyallahu anhüm ecmain bedenlerini Allah Celle Celaluhu'nun bir emaneti olarak görürdü. Onlar için güçlü olmak yalnızca savaş meydanlarında kılıç sallamak demek değildi. Güçlü olmak, sabah namazına kalkabilmek, uzun yolculuklarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yürüyebilmek, ihtiyaç sahiplerine hizmet edebilmekti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yaşına rağmen Medine sokaklarını adımlaması, Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın her gün Mescid-i Nebevi'nin minaresine koşarcasına tırmanması. Bu, onların yalnızca iman kuvvetini değil, beden sağlıklarını da ne kadar gözettiklerini hatırlatır. Onlar bilirlerdi ki, sağlıklı bir beden, güçlü bir ruhun zeminidir. Ve bu ikisi birbirini desteklemedikçe, insan gerçek anlamda ayakta kalamaz. Ve şimdi, aziz dostum, gönül misafirim, kalbini hazırla. Bütün dünyayı, dertlerini, sıkıntılarını bir anlığına unut. Çünkü şimdi sadece senin ve Rabbinin baş başa kalacağı o an geldi. Bu sadece bir dua değildir. Bu bir yakarış, bir arınma, bir teslimiyettir. Hadi gözlerini kapat ve kalbini aç.
Ey Rabbimiz! Ey Şafi olan! Ey bütün şifaların tek ve mutlak sahibi! Ey Kavi!
Ey Metin, ey sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'ım! Bizler aciz kullarınız, kapına geldik. Yılların yorgunluğunu omuzlarımızda, dizlerimizin sızısını bedenimizde, kalbimizin kırıklığını ruhumuzda taşıyarak geldik. Biliyoruz ki sen, kulunun fısıltısını bile duyansın. Biliyoruz ki sen, en gizli yaralarımızı bilensin. Allah'ım, zayıflayan bacaklarımıza kuvvet ver. Kemiğimize, iliğimize senin şifa nurunla derman ver. Bedenimizin her bir hücresini senin isminle yenile ya Rabbi. Bu gücü, bu kuvveti dünyalık hevesler için değil, sana daha güzel, daha uzun secdeler edebilmek için istiyoruz. Kabe'ne yürüyebilmek için, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için, gözyaşı dökebilmek için, bir yetimin başını okşamak üzere eğilebilmek, bir ihtiyaç sahibinin kapısına koşabilmek için istiyoruz. Emanetin olan bu bedeni, senin rızan yolunda dimdik ayakta tutabilmek için istiyoruz ya Rabbi. Şu anda bu duaya amin diyen, o güzel kalbiyle yalvaran tüm kardeşlerimin içindeki sıkıntıyı sen biliyorsun. Annelerimizin, babalarımızın, yaşlılarımızın o dinmeyen ağrılarını dindir. Hastalarımıza şifa ver. Dertlilerimize deva ver. Kimin adımları yavaşlamışsa onlara gençlikteki gibi bir çeviklik ihsan eyle Allah'ım. Bizi kimseye muhtaç etme. Bizi son nefesimize kadar kendi ayakları üzerinde durarak izzetle, şerefle sana kulluk edenlerden eyle. İçimizdeki o birikmiş yükleri, o kimseye anlatamadığımız dertleri, o sessiz gözyaşlarını bu dua ile senden arındırmanı diliyoruz. Kalplerimize sekinet indir. Ruhumuza huzur ver. Bizi affet ya Rabbi. Bizi bağışla. Bize merhamet et. Amin. Amin. Amin.
Kıymetli kardeşim, gönül misafirim, bu duanın ardından kalplerimiz yumuşamış, ruhlarımız bir nebze olsun huzur bulmuşken, bil ki sen çok değerlisin. Rabbinin katında çok özelsin. Bu sohbetin sana ulaşması, bu duaya amin demen bir tesadüf değil.
Bu hazırlanan içerikler büyük bir emeğin, araştırmanın ve en önemlisi bir gönül niyetinin ürünüdür. Bu şifa halkasının daha çok kardeşimize ulaşması, bu hikmet pınarından daha çok gönlün su içmesi için senin desteğine ihtiyacımız var. Sizler bizim için yalnızca birer izleyici değil, bu hikmet yolculuğunda birer yol arkadaşı, bu dua halkasında birer kardeşsiniz. Eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa, Allah rızası için kanalımıza abone olarak ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak bu hayır kervanına sen de katıl. Unutma ki bilgi paylaşıldıkça nimete dönüşür ve bu senin için de bir sadaka-i cariye olur. Ve şimdi o gözyaşlarıyla ettiğin duanın kalbindeki o en derin niyetin mühürlenmesi için senden son bir ricam var. Yorumlara kalbinden kopup gelen bir iman nidasıyla şunu yaz: Niyetimi ettim, Rabbim şifa verdi. Amin. Bu sadece bir cümle değildir. Bu senin teslimiyetindir. Bu senin şükründür. Bu senin duanın kabulüne olan inancının ilanıdır. Allah Celle Celaluhu'na emanet olunuz. Her adımınız onun rızasına, her nefesiniz şifaya vesile olsun.